Günaydın sevgili izleyiciler. Bir sağlık programı klasiği olan Çok Yaşa'dan hepinize merhabalar. Günaydın Aydın.
Günaydın Seren.
Bugün yine çok güzel program olacak.
Evet, harika bir program olacak.
Dolu dolu. Yeniliklerden bahsedeceğiz ama ilginç konulara da değineceğiz.
Evet.
Stüdyodaki konuğumuzu hemen tanıtalım mı?
Evet.
Hiç bekletmeden. Beslenme ve diyet uzmanı Banu Kazanç bizimle birlikte efendim. Hoş geldin Banu.
Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Banu, bugün çok güzel bir konu konuşacağız. Beslenme, zayıflık, tamam bunlar iyi güzel de herkes mi zayıf olmalı? Herkes böyle çöp gibi mi olmalı?
Hayır.
Tamam, harika bir konu.
Evet.
Hemen döneceğim sana. Aydın, sen bugün neyi anlatacaksın?
Evet, ben de bugün hallux valgus olarak bilinen bir hastalık var. İsmi biraz yabancı ama genelde hastalar bu şekilde de geliyorlar. Hmm. Benim hallux valgusum var diye. E, ayak baş parmağı çıkıntısı diye biliniyor ama doğru bilinen yanlışlar var. Onunla ilgili konuşacağım.
Harikasın.
Ama sen de çok güzel bir şey anlatacaksın.
Evet, ben de bugün kolajenlerden, kolajen aktivatöründen bahsedeceğim. Sağlık ve güzellik için neden ihtiyacımız var? İlerleyen dakikalarda beraber anlatacağız.
Evet.
Şimdi hemen konuğumuza dönüyorum. Banu, herkes zayıf mı olmalı?
Herkes zayıf olmak zorunda değil. Sağlık problemi olmadığı sürece. Ve moda otuz dört otuz altı beden. Hayır, bu birazcık çevremizin, toplumun baskısıyla oluşan bir beden aslında. En ideal beden sağlık içinde, fizyolojik olarak da fizik içinde otuz sekiz beden. Ama bu otuz sekiz beden herkese göre farklılıklar gösteriyor. O kilo farklılığı kemik yapısına bağlı olarak. Onu sonra değineceğim. Hı hı. Ama şöyle bir durum var. Kişinin her şeyden önce kendi kilosuyla barışık olması gerekiyor. Barışıksa bir kişi, obez olmadığı sürece, çok kilolu olmadığı sürece ve sağlık problemi yoksa eğer o kiloda kalabilir. Ama altı ayda bir ya da en geç bir yılda bir check-up yapılmalı kilo problemi olan kişilerde. Çünkü kilo eşittir obezitenin dışında e, karaciğer yağlanması, gut hastalığı, kalp rahatsızlıklarını tetik-, tetikliyor, tiroid rahatsızlıkları, birçok rahatsızlıklar ortaya çıkar, karaciğer yağlanması gibi birçok problem ortaya çıkarabiliyor. Bunları bakıp sonra siz eğer kilonuzdan memnunsanız, obez ve çok kilolu olmadığınız sürece aynı kiloda kalabilirsiniz. Ama ben şunu diyorum, otuz altı otuz sekiz bedeni, otuz altı bedeni ve otuz dört bedeni hedeflemeyin. otuz sekiz kemik yapınıza göre otuz sekiz bedeni hedefleyin.
Bu gerçekten çok önemli.
Çok önemli.
Evet.
Herkes çok fit, çok zayıf olmak zorunda değil. Çünkü nasıl obezite sağlık problemi yaratıyorsa çok zayıf olmak otuz altı ve otuz dört beden de sağlık problemi yaratıyor. Çünkü vücudun, siz benden daha iyi bilirsiniz, vücudun yağa da ihtiyaçları var. Vücudun kasları koruması için, enerji ihtiyacını karşılaması için, e, ileriki yaşlarda sarkmamak ve sağlık problemlerinin ortaya çıkmaması için otuz sekiz beden en ideali. otuz altıyı ve otuz dördü lütfen unutalım.
Banu Hocam, bu ölçüm cihazları var ya, ben onları merak ediyorum.
Hı hı. Ben de kullanıyorum.
Bir, bir de vücut kitle indeksi denen bir şey var. İşte kilonun boyun karesine oranı. O cihazla ve bu oranlamayla siz ideal kiloyu belirleyebiliyor musunuz? Yoksa bir yani bir farklı bir muayene yöntemi var mı? Neye bakıyorsunuz yani, değil mi? Şimdi her evet.
İdeal kiloda birçok faktör var. Kişinin geçmişinde profesyonel spor var mı?
Değil mi? Kaslı mı, kemikli mi?
Kaslı mı?
Vücut çapı nedir falan.
Kemik yapısı geniş mi?
Evet.
İri kemik yapılı mı? Çünkü kemikler de ağırlık yapıyor sonuçta. İnce kemikli yapılı bir insanlarda on fark olabilir. O standart on fark deyince herkes için geçerli kesinlikle değil. Ee, ama iri kemikli yapılı bir insan otuz sekiz bedene beş farklı da düşebiliyor.
Evet.
O yüzden onu kemik yapısı, kas oranı, vücuttaki yağ oranı, bunlar belirleyici. Ama o çarpım ortalama bir ölçü diyelim. Artık o çarpım kalmadı.
on fark nedir bu arada? Onu da bir açıklayabilir misiniz?
Şey, boyla kilo arasındaki fark on olmalı.
Mesela yüz yetmiş santim boyum.
Herkes bir yetmiş.
Kaç kilo olmalıyım mesela ben? Evet.
Kemik yapınız iriyse eğer, kilo e, spor geçmişiniz varsa size beş dört kilo hatta yeterli.
yetmiş beş ideal mi hocam?
yetmiş beş ideal, evet.
İyi, tamam.
Fazla da olabilir, artısı da olabilir.
Hemen bir konsültasyon alıyorsun. <laughs> Görüyorum ki Banu Hanım bulmuşken Banu Hanım, biz ideal kilomuzda mıyız acaba, bir öğrenebilir miyiz hocam
Artısı da, artısı da olabilir. Aslında iri kemik
Evet, hazır gelmişken onu da bir
şeklinde.
yapılılar daha
öğrenelim.
Evet, evet daha şanslı, doğru.
şanslı. İri kemik kasları gelişmiş olanlar daha şanslı. İnce kemikli yapılılarda da on beş fark bile olabilir. Onu genel olarak hepsini birlikte aletin dışında hepsini iyi gözlemleyip, analiz edip değerlendirmek gerekiyor.
Ya çok güzel bir noktaya e, parmak basıyorsun. Çok zayıf olmak ayrıca çok güzel olmakla eşdeğer değil.
Değil.
E, ben de mesela sürekli hastalarıma bir takım Dayatılma güzellik kriterlerinin güzellik olmadığını ısrarla anlatıyorum. Sen de aslında hep inandığımız gibi sağlıklı ve fonksiyonel olanın güzel olduğunu söylemeye çalışıyorsun.
Tabii.
Çünkü burada önemli olan bir şey var. Şimdi bedeniniz buna çok da uygun değilse, yani genetik olarak bu yapıya da sahip değilseniz siz otuz altı otuz dört bedene inmeye çalışabilirsiniz ama koruyamayabilirsiniz. Bu sefer
Psikolojinizi yetiş
Evet.
inip çıkan kilolar o yoyo sağlığa daha zararlı.
bozarsınız.
Yani aslında korumak önemli. Kendi bedeninize uygun kiloyu daha kolay koruyabiliyorsunuz değil mi? Yani otuz sekiz beden daha kolay korunabilir bir kilo.
Koruma programı çok önemli.
Evet.
İnsanlar bakış açıları değişebiliyor maalesef ki. Sabit fikirli insanların bakış açısını değiştirmek çok zor. Ee, bana gelen korumayı öğrenmek için sadece gelen kişiler var. Sağlıklı beslenmeyi öğren.
Evet.
Kilo almak istemiyorum. Vermek de istemiyorum.
Ay harika.
Kilomdan memnunum ki ideal kilosunda. Sağlıklı beslenmeyi, karbonhidratları yediği zaman ki veriyorum ben. Neler yapacaklarını kilo almamak için, ne sıklıkla yiyeceklerini, her şeyi anlatıyorum. Bir örnek vereyim. Aşırı yemek yediniz, tatlı yediniz, o gün makarna yediniz, başka bir şey yediniz. Ertesi gün protein ağırlıklı ve beyaz et ağırlıklı ve bitkisel proteinle beslenip iki buçuk litre su içtiğiniz zaman o kilo vücuda oturmadan atılıyor yağlar.
Evet.
Yani işin püf noktası birazcık korumayı öğrenmek.
Bir örnek verdim, tüyo verdim, korumayı
Ama
Evet, evet, evet.
öğrenmek. Çünkü ama dediğim gibi çok sabit zihniyetli olan insanlar, beni yaza hazırla yeter. Yanlış bir düşünce. Ben yaza kadar on beş kilo vereyim ya da otuz kilo vereyim.
bir de çok kısa sürede yapmak istiyorlar bazen.
Ya ayda sekiz kilo vermek istiyorum. Hayır, ben kabul edemem böyle bir danışanı. Çünkü ee, bir ayda sekiz kilo verirse sağlığını yitirir. Tiroid hormonları bile değişiyor.
Evet.
Yani tiroid fonksiyonları bozuluyor kişilerin hızlı kilo veriminde. Sinir sistemi bozuluyor. B vitaminleri eksiklikleri çok görülebiliyor.
Evet.
Aslında bir disiplin gerektiriyor değil mi? Böyle sürekli bir disiplin.
Disiplin ama kişileri kasmamak gerekiyor. O sıkı diyetler değil.
Evet, o da çok önemli.
Onları unutmak gerekiyor ve her seansta ne istiyor canım bu hafta? Bunu sormak gerekiyor. Ona göre programı düzenlemek gerekiyor.
Evet, bir de her diyet herkese uymuyor değil mi hocam?
Çünkü yok, çok farklı.
Yani kişisel mesela çok çeşitli beslenmeyi seven insanlar var. Onlara tabii çeşitli gitmek. Mesela çikolata yemek istiyor mesela. Çikolatasız yapamıyor. Veriyor musunuz mesela?
Günde iki kare çikolata, bitter çikolata veriyorum o kişilere.
Olabiliyor.
Ay çok iyisin
Ay çok
Ya da gün
sen.
güzelmiş.
aşırı, gün aşırı üç kare veriyorum.
Yaşasın. <laughs> Tamam. Gelebiliriz. Evet, evet.
Veriyorum çünkü
Ben de Banu hocama gideceğim.
Evet.
Yani
Çünkü onu vermezsem eğer o zaten kaçıracak.
Evet. Zaten kaçıyor.
Kaçırmasın bari, benim kontrol ettiğim, kalorisini ayarladığım diyetin içinde olsun.
Kontrol altında yapsın o kaçamakları.
Evet.
Yoksunluk sendromuna girip daha çok yemesin değil mi hiç?
Yemesin.
Evet. Ben burada bir fikrini merak ediyorum e, Banu'nun. Şimdi dijital medya aslında hayatımıza girdiği günden itibaren artıları eksileriyle tartışılıyor. Artıları da var tabii. Ama herkes yaptığı diyeti sanki en doğrusuymuş gibi beslenme uzmanı ve hekim olmadığı halde paylaşarak oradan bir bilgi verirken e, yanlış bir sürü şeye de sebep oluyorlar.
Kirli.
Ne diyorsun bu konuda, fikrin ne? E, doğru buluyor musun?
Ee, zayıflamak parmak izi gibidir.
Hı hı hı.
O yüzden herkese göre değişir. Bunu kan tahlilleri belirler. Daha önceki spor yaptı mı yapmadı mı, sağlık durumunu belirler. Aldığı ilaçlar belirler. Her şey. Yoksa sosyal medyada dünya kadar e, diyet var. Ben onları yapayım, zayıflayayım, kendi başıma diyet yapıp zayıflayayım, sağlığı bozuyor. E, bunlar yanlış sistemler. Çünkü parmak izi gerçekten. Herkese göre farklılık geliştiriyor ve bu programı her hafta değiştirmek de gerekiyor. Kişinin sıkılmaması için.
Bir de kendi başıma diyet yaparım.
Doğru.
Doğru bir şey mi? Yani ben kendi kendime yaparım mesela.
İşte çok yanlış. Çok yanlış, çok yanlış.
Değil mi?
Kendi başıma yaparımı çok yanlış. Bir de her diyet herkese uygun değil. Ketojenik diyet var, iki öğün beslenme var. Ee, siz şeker hastası olan bir insanı iki öğün besleyemezsiniz. Çok yanlış.
Yani, yani evet.
Ee, onun dışında ketojenik diyet, karaciğer yağlanması var doktor bey.
Standart diyetler diye bir şey yok değil mi? Biz onlara ne diyoruz? Moda diyetler.
Moda diyetler.
Şu dönemin modası var mesela. Şimdi burada <laughs> telaffuz etmeyelim ama dönemin moda diyetleri var. Ee, sanki mutlaka onu yaparsanız çok iyi olur gibi.
Yok, yanlış.
Ben de aslında senin sormak istediğini sordum. Çünkü sosyal medyadan sanki daha ucuza bir şey alıyormuşuz gibi oluyor ama hiç ucuza bir şey almıyoruz.
Evet.
Çünkü sağlığımızla, evet,
Sağlığımızdan bozuluyoruz, onu hastaneye ödüyoruz.
Evet, sağlığımız gidiyor.
Daha fazlası.
hiç ucuza bir şey almıyoruz.
<laughs>
Hayat boyu doğru beslenme programına sahip olup öğrenmek varken, evet,
Bu bir danışmanlık. Danışmanlık bir süreç, karşılıklı iletişim şeklinde süren bir süreç ve bu böyle olmalı. Nasıl psikologdan danışmanlık hizmeti alıyorsanız, bu da bir danışmanlık hizmeti ve bunu böyle algılamak, bu bakış açısıyla ilerlemek gerekiyor.
evet. Şimdi tam o noktaya geldik. Motivasyon.
Evet.
Biliyorsun Banu Kazanç motivasyon teknikleri eğitimi alan nadir e, beslenme
Evet.
Teşekkür ederim.
uzmanlarından. Bilmiyorum senin dışında var mı?
Motivasyon da
O yüzden e, tek demek istemedim.
Ben bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum.
Belki vardır ama motivasyon, motivasyon çok önemli.
ama moti- çok önemli. Motivasyon tabii ki sizin branşınızda çok önemli. Çünkü o bir süreç, az önce onu söylemek istedim aslında. Disiplin derken ama çok disiplinli bir şekilde değil de hani o motive olarak olabilecek bir süreç aslında.
Hı hı.
Ya da bazen düşmeler olabilir değil mi?
Ben bunun,
Yani
tabii,
Tabii.
ayrılmalar olabilir, diyetten kopmalar.
ben bunun eksikliğini aslında yirmi altı senelik diyetisyenim.
Ha?
On, ilk on senemde fark ettim. Ama bu eğitimler verilmiyordu o zamanlar hmm. Türkiye'de. Çünkü e, diyet yapmak ya da kilo vermek bir süreç. O kilo verme sürecini aktif ve dinamik tutmak, kişinin sıkılmasını önlemek, empati yapabilmek, kişiyi motive edecek davranış biçimleri, söylemleri öğrenmek çok önemli. Çünkü bu bir süreç. Yani bunu bir diyet vermekle halledemiyorsunuz.
Sanki biraz kişilik analizi yapıyor gibisin.
Evet, onu yapmak zorundayım.
Hmm.
Çünkü e, mesela uçlarda gezen insanlar var. Ya bırakıyor zayıflama programını ya çok sıkı diyet istiyor.
Evet.
Hayır. Ben o insanı anlatıyorum. Motivasyon teknikleriyle onu motive ediyorum. Bazen hayatındaki inişler çıkışlardan etkilenip e, o verilen programı yapamayabiliyor.
Hmm.
Aslında bunun ayrı bir e, bölüm olduğunu onu açıklamak, kabul ettirmek ve e, algılatmak önemli. Çünkü hayatımızda yaşadıklarımız başka bir şey. Biz yediğimiz zaman mutlu oluyoruz diye bir şey yok. Yediğimiz zaman, çok yediğimiz zaman kendimize zarar veriyoruz. O problemleri çözmüyor. Bu algıyı kişiye yeten, o algıyı kazandırmak, yani farkındalık.
Vicdanen de hiç mutlu olmuyoruz. Evet, evet, evet.
Motivasyon teknikleri tamamıyla farkındalık. Bir kişiyi motive etmek çok önemli. Bir diyetisyenin görevi de ben motive etmeyi öğrenmeliyim noktasında yola çıktım ve bu eğitimi almak ihtiyacı duydum.
Bence çok önemli ve çok e, büyük desteği olan bir konu.
Evet, kesinlikle.
Çünkü en büyük e, kopuşlar söylediğin gibi tekrar kilo aldığında oluyor.
Evet.
Sonra mesela nasıl söylüyorlar biliyor musun? Ben çevremde diyorum. Ben kilo veremiyorum. Hiç vermedin mi diyorum. Yo verdim geri aldım diyor. Hmm, sen kilo veremiyor değilsin. Sen kilonu koruyamıyorsun.
Koruyamam.
Sen motive olamıyorsun.
Evet.
İşte orada senin uzmanlık konun işin içine giriyor.
Bir de ayrıca biz suçlanırız.
Öyle mi?
Banu'ya gittim, zayıflayamadım.
<laughs> Eyvah eyvah.
E, çünkü insan kendine dönüp eleştiride bulunmuyorsa eğer, karşısındakini suçlamaya yönelik hmm.
Doğru.
çok fazla eğilim geliştirir. E, siz daha iyi bilirsiniz. O doktora gittim, tedavi olamadım. E, ilaçlarını aldın mı? Programını anlaştığınız masada anlaşıyorsunuz o programda. Size özel veriliyor. Peki siz onu uyguladınız mı?
Motive değilsek bir süre sonra bilinçaltımız Kendimizi suçlamamaya tersine e, yöneltiyor bizi.
Evet.
Karşıdaki
Ben veremedim ki diyor, git. Hayır veriyorsun, geri aldın.
geri aldım.
Ben gittim ona, e, o, o, onda kilo veremedim.
Orada bir hata var.
Başka diyetisyene gideceğim, onda vereceğim diyor mesela.
Evet, evet. Aynen öyle.
Evet.
Başka doktora gideceğim.
Ya da başka doktora gideceğim diyor.
Banucuğum çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir konuydu. Çok güzel bir sohbetti.
Benim için de keyifliydi.
Sağlıklı olmak, fonksiyonel olmak güzelliğin de temeli, estetiğin de temeli. Ben de tam da bu konuyla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum.
Evet. Evet Seran, sen son zamanlarda bu kolajenle ilgili, e, kolajen aktivatörü ile ilgili e, bayağı bir hem uyguluyorsun hem sonuçlarını da çok güzel bir şekilde alıyorsun.
Hı hı.
Kolajen nedir? Bu kolajen olmalı mı vücudumuzda? Bunu nasıl almalıyız? Dışarıdan destek olarak mı? Besinlerle yeterince alabiliyor muyuz? Biraz anlatabilir misin?
Tabii ki. Kolajenler biliyorsun vücudumuzun yapı taşı. yüzde doksanın üzerinde e, bulunan proteinlerimiz.
Evet.
Cildimizde de var, eklemlerimizde, kemiklerimizde, bağ dokumuzda, e, iç organlarımızın dışını kaplayan zarlarda, her yerde var.
Her yerde.
Sağlığımızdan ve gençliğimizden sorumlu. Ama yirmi bir yaşından itibaren azalmaya başlıyor.
Evet. Çok erken değil mi ya yirmi bir
Çok
Çok erken,
yaş?
erken.
çok erken. yirmili yaşların ilki.
Bu haksızlık.
Ben de öğrenmek, öğrenmiş oldum ama çok erken.
Yani evet, çok erken başlıyor. Ee, ortalama yirmi bir ile yirmi dört yaş arasında yeni hücre sentezi ve gençlik ön planda.
Evet.
Ancak yirmili yaşların tabii nasıl baktığımız kendimize çok önemli. İlk yarısından itibaren kolajenlerimiz her yıl yüzde bir oranında azalıyor. Bu azalma elli yaşından sonra yüzde altıya çıkıyor. Çünkü hem elli yaş sonrası menopoz dönemi ortaya çıkabiliyor kadınlarda, erkeklerde de benzer dönemler ortaya çıkabiliyor. Yaşlanma hızımız da hız kazanıyor. Yani yirmili yaşların ortası ya da otuzlu yaşların başı gibi aslında kendimize nasıl baktığımız, yediğimiz, içtiğimiz, sağlıklı beslenmemiz, hayat görüşümüz, stres yönetimimiz, kolajen desteklerimiz çok değerli yaş alma sürecimizde.
Evet.
Peki ben bir soru sorabilir miyim? Böldüm ama. Ee, çorbalara ne diyorsunuz? O işkembe, paça,
Evet.
Olur, konuşalım.
yani bir diyetisyen olarak
Tabii ki.
<laughs> Ya şöyle, e, kolajeni, kolajen çok büyük molekül
soruyorum onu.
Evet.
ağırlıklı bir protein. Hayvansal gıdalardan alıyoruz.
Hı hı.
E, çorbayla, kelle paçayla aldığımız kolajenin aslında çok büyük bir miktarda desteği yok bize.
Evet.
Yani onlar bizim vücudumuzda bir kolajen olamıyorlar. Ama protein desteği açısından biraz da kolesterol riski olduğu için yüksek oranlarda tüketilmeleri sağlık açısından doğru değil. Estetik açıdan, yani güzellik ve kolajen desteği açısından da o miktarlarda tüketmemiz gerekiyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Kilolarca kolajen Yeterli miktarda kolajeni almak için kilolarca kelle paça içemeyiz.
Evet.
Bu mümkün değil.
Kesinlikle.
Ama kolajen aktivatörünü her gün düzenli olarak düşük miligramlarda alabiliriz.
Ben de aynı fikirdeyim.
Çünkü içinde bir hayvansal protein ya da bir kolajen yok. Kolajen aktivatörünün ilginç tarafı bu.
Ya ben çok sevdim bu kolajen aktivatörünü. Çünkü çok farklı bir yoldan gidiyor, değil mi? Yani yani e, kolajen desteği alıyoruz tamam, dışarıdan besin ya da destek tedavisi olarak, ama kolajen aktivatörünün bambaşka bir mekanizması var.
Farklı bir yoldan gidiyor. Evet. Bambaşka bir mekanizması var.
Bir biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Ortosilisik asit içeriyor.
Evet.
Kolin ile stabilize edilmiş ortosilisik asit. Aslında bu bir e, silika, biyolojik silika, yani silisyum. Tamamen vücudumuzla uyumlu, vücudumuzda sentezlenen kolajenlerin sentezini yapan enzimlerin aktivasyonunu sağlıyor. Yani vücudunuza kolajen sentezlettiriyor.
Evet.
yirmili yaşların ilk yarısından itibaren kolajen sentezi azalıyor. Biz bu kolajen aktivatörünü rahatlıkla otuzlu yaşlardan itibaren kullanmaya başlayabiliyoruz. elli yaş ve sonrasında ben mutlaka öneriyorum. Çünkü artık sağlık sorunları oluşturuyor kolajenin azalması.
Hı hı.
Tip bir, iki ve üç değil. Vücudumuzdaki bütün yirminin üzerindeki tip kolajenin, elastinin ve keratinin sentezini arttırıyor.
Hı.
Yani sağlıklı besleneceğiz.
Evet.
Kolajenin ham maddesini dışarıdan alacağız, kabul. Ama istediğiniz kadar kelle paça için sizin vücudunuz artık kolajen sentezlemiyor. Bu enzimler artık yeteri kadar çalışmıyor. İşte bunların çalışmasını desteklemek gerekiyor. Aslında bu vücudunuza yeni kolajen sentezini yaptıran, yeniden e, kolajen sentezlenmesini sağlayan mekanizmayı çalıştırıyor. Yani sen bir protein almıyorsun, bir kolesterol almıyorsun dışarıdan e, ya da işte sağlıklı beslenmeli.
Mükemmel. Hı hı. Ya zaten kolajen bir protein, amino asitlerden oluşuyor.
Tabii, tabii.
Vücudunda dışarıdan aldığın besinlerle olan bir şey ama onu yerine koyacak, doğru yere koyacak bir mekanizma lazım. Onu hızlandıran, onu iyileştiren bir ürün anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Evet.
Sadece estetik güzellik değil, sağlık için de çok değerli.
Evet.
Kemikler için değerli.
Tabii ki. Aynen. <laughs> Bizim için de.
Fit durmak için önemli.
Evet.
Aydın burada söze girsin. Aydın'ın hasta kitlesi için de çok değerli.
Evet. Evet.
Aydın, konuna gelelim.
Evet.
Kolajenler güzel, kolajen aktivatörü çok güzel.
Ben de evet.
Hallux valgus.
Evet, hallux valgus.
Bak zor, zor okudum. Nereden geliyor bu eski Yunanca, bu nedir?
Hallux e, ayak baş parmağı demek.
Evet.
Valgus da bir çeşit, çeşit açılanma aslında. X bacak deriz ya, böyle X şeklinde. Hmm. O valgus deformitesi dizde olan, bu da e, ayak parmağında olan. Ayak birinci parmağımızın e, tarak kemiği içeriye doğru eğilmeye başlıyor.
Baş parmağın ucu da, yani şu parmak kısmı da ben gelmek istemiyorum deyip e- ters tarafa doğru eğilmeye başlıyor. Hmm. O nedenle böyle bir üçgen oluşuyor burada. Bu hastalığın adı hallux valgus hastalığı.
Sık görülüyor mu?
E tabii özellikle e, kadınlarda sık görülüyor. Her hastalıkta olduğu gibi oransal olarak.
Topuklu ayakkabı giymekle alakası var mı bunun?
Aslında var ama şöyle e, nedenleri daha çok aslında genetik kodlamayla, yani genetikle alakalı bir e, hastalık.
Önemli bir soru.
Bu genetik kalıtımsal, evet.
Biraz yapısal yatkınlık geliyor.
Yapısal yatkınlık, yani genetik yatkınlıkla alakalı varsa yatkınlığınız ve dar burunlu ayakkabı, topuklu ayakkabı tabii ki bu riski artırıyor. Ama her dar e, ayakkabı giyen, her topuklu giyende de olmuyor tabii ki.
Neyse ki çok şükür giyiyoruz çünkü. <laughs> Peki Aydın, belirtilerinden bahsedecek olursak sadece bu şekil değişikliği mi belirti?
E tabii şimdi bu şekil bozulduğu zaman e, normalde ayağın birinci parmağı, yani en iç taraftaki kısım ayağın yükünü taşır yürürken. Şimdi bu mekanizma bozuluyor. İçeriye doğru döndüğü için ayak e, birinci parmağı bu dışarıya doğru döndü. Bu sefer yan taraftaki parmaklar da etkilenmeye, onlara daha çok iş düşüyor. Onların da yapısı bozulmaya başlıyor. Özellikle ikinci e, parmağımız. E tabii bu olaylar olurken oradaki mekanizma da bozulduğu için ayak doğru yük dağılımını sağlayamadığı için e, kıkırdaklarda, e, onun dışında işte bağlarda oluşan lezyonlar, deformiteler tabii ağrıya neden olabiliyor. Ayak baş parmağının kenarında bir sanki kemik çıkıntısı varmış gibi ayakkabı giydiğinde e, o çıkıntının üzerine gelen baskı nedeniyle bir ağrı e, tipik olarak gözleniyor.
Aslında estetik olarak da bir sorun değil mi?
Evet, tabii ki.
Tamam, sağlık çok önemli de estetik olarak da bizi rahatsız eden bir görüntü ortaya çıkabiliyor.
Evet, hem bu aslında evet hem e, estetik açıdan hem de sağlık açısından önemli bir konu. Biz e, ayak birinci parmağındaki bu rahatsızlığı düzelttiğimiz zaman genelde ameliyatla düzeltebiliyoruz.
Tam onu soracaktım.
Düzelttiğimiz zaman hem estetik açıdan bir e, görüntüde düzelme oluyor hem de kişinin ağrısı geçiyor. Yani iki yönlü bir tedavi yapmış oluyoruz.
O zaman tedaviden biraz bahseder misin?
Evet.
Nasıl bir ameliyat bu?
Evet, şimdi e, birinci parmaktaki bu çıkıntı, kemik çıkıntısı, bazı yanlış algılar var. Ayağın parmağın arasına parmak arası makarası koysam, böyle bir atel koysam düzelir mi acaba diye.
Evet.
Yapılan çalışmalarda e, açıyı azaltmadığı, hastalığın seyrini değiştirmediği aslında çok gösterildi. Ama semptomatik olarak ağrının azalmasında, rahatlamasında hani faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Rahatlatıyor.
Ameliyatında da bunun yüz elli çeşit ameliyatı var aslında.
Nasıl?
Evet, bu e, hallux valgus hastalığında şu ana kadar tanımlanmış. Bir kısmı tabii tarihsel öneme sahip, yani daha öncelerden daha çok uygulanıyordu. Ama çok farklı çeşitli ameliyatlar var. Buradaki nokta Önemli olan ayağın e, standart orijinal şekline yakın bir hale getirmek. Açılar var ayağın, yük taşıyan bölgesi var. Hepsini matematiksel olarak hesaplıyoruz, böyle cetvelle ölçüyoruz. Ne kadar keseceğiz, nereden keseceğiz, nereye döndüreceğiz falan. Çünkü deformite hem içeriye doğru bir eğiklik hem bir dönüklük bir taraftan. Bazen ikinci parmak onun üstüne çıkıyor mesela, altına giriyor bu bunun falan. Onların hepsini birden kişinin e, hastalığın derecesine göre biz bunları tamir ediyoruz. Yani kemik kesileri uygulayarak.
Her uzmanlık alanında olduğu gibi öyle bir standart bir yöntem yok değil mi?
Değil, evet. Yani hastaya göre değişen tabii ki.
Kolay mı ameliyatı?
Ameliyatı tabii konforlu aslında. Ameliyat sonrası da konforlu çünkü e, çok hızlı e, sonuç alınabilen cerrahiler bunlar. Zaten direkt hemen şekilde bir düzelmeyle birlikte e, bir iki haftalık süreçte böyle biraz topuktan hani basaraktan e, hastaların yürüyebildiği, daha hani konforlu, e, çok ciddi bir komplikasyonu olmayan, tabii ki çok çok ciddi bir komplikasyonu olmayan bir evet e, cerrahi yöntem.
Korkmasınlar, çekinmesinler yani. Hallux valgus varsa baş parmakta bir küçük operasyonla halloluyor efendim.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
O makaralar geçici çözüm. Buradan o zaman tekrar etmiş olalım.
Evet.
Banu çok teşekkür ederiz bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Bir bölümde yine buluşalım. Ee, doğru beslenme, kilo kontrolü hakikaten doğru mesajlarla iletilmeli izleyenlere.
Tabii ki buluşacağız.
Çok çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Aydıncığım görüşmek üzere diyorum.
Evet. Görüşmek üzere.
Yine başka bir programda, başka bir bölümde yine birlikte oluruz.
Evet.
Sevgili izleyiciler, haftaya tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın.
Çok yaşayın.